Heh, açıldı. Evet, yukarı zıplayacağım. Ah. Ne olayım, kötü lazım. Ne yapayım? Oh, oh, oh. <laughs> Allah'ıma yuvarlandım yanlışlıkla. Ah. Turşiyan koşalım. Rızık zamanı. Burası çok kötü bir yer ya. Zeynep'i izleyin şimdi. Ah. Ah. Oh, oh, oh. Bakın arkadaşlar. Zıplıyorum. Zeynep'e kadar etki yapıyor. Bir de zıplamayı durdurdum mu? Aşağı düşüyor. Buradan inerken durduruyorum ki.